Arkadaşlar bugün size yine bir oyun hamuru videosuyla karşınızdayım. Bugün zıplayan bir top yapacağız. İlk önce mıncıklıyorsunuz bunu böyle böyle böyle. Böyle. Bayağı bir mıncıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, biraz daha mıncıklayıp geldim. Siz daha uzun süre mıncıklayın. Yani birkaç, bir yarım saat falan mıncıklayın. Sonra yapacağımız şey şu. Kabımıza koyuyoruz. İki yıl sonra. Ve iki yıl sonra. İki yıldır bu anı bekliyorum. Hadi çıkartın. Siz de iki yıl bekleyin de. Çıkartacağım ben. Çıkartacağım. Bunu top haline getiriyoruz. Burada yarım saat dedim de. Bunu birkaç gün, yani bir günde iki saat mıncıklayın. Yarın iki saat daha mıncıklayın. Üçüncü günde yer. Üçüncü günde mıncıklayın. Böyle yaptığınızda daha iyi olur. Top haline getiriyoruz iki yıl sonra. Non inan. Aslında, aslında iki yıl boyunca beklemedim. Önceden bu yumuşaklığı bulmuştum. Bu yüzden ben beklemedim. Hadi top haline getirelim.
Bok. Bok is king.
Ne? Senin sesin böyle çok derinden geliyor. Hmm.
Saçın arkasını da baktım.
Hı. Mantıklı.
Şöyle. Arkadaşlar aslında Stitch'in açılımını size yapacaktım.
Hı.
Ama olmadı. Yani videoyu hazırlıyordum. Baktım olmadı. Ben de çekmekten vazgeçtim.
Biraz daha
Şöyle yaptım bakın.
Hı.
Ama
Hı.
böyle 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 küçük olunca daha kolay oluyor.
Hı.
Siz biraz daha küçük yapabilirsiniz.
Ben tekrar yapıyordum da.
Ben daha iyi oynamak için hepsini aldım.
Hmm.
Öyle şey yapmayı çok seviyorum. Gözüme yaş geldi.
Bilmiyorum hiçbir şey sanıyorum yani. Eş anlamda veriyor ya, çok güzel. Çok iyi yani. Benim de onları falan yapmam lazım. Söylemedim çocuklar. Çok az demiştim.
Hadi devam edelim.
Hı.
Gözüme kıl kaçtı. Makine var da yanımda, ona baktım. Karaca.
Hı.
Bu arada kanalın her şeyini değiş,
Ne diyeyim?
çoğu şeyini değiştirdim. Tekrar da bir değişim yaparım birkaç gün sonra.
Hı.
Belki kanalın ismini değiştiririm. Hop. Topumuz şöyle kusursuz olmayacak ama
Hmm.
yani şu hala alsın top gibi. Bay bay dememek için. Hayır. Dur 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 dur. Dur, göstereceğim. Zıpladığıma inanmadıysanız bakın. Yerde zıplamıyor olabilir ama duvardan.
Mete yapma.
Tamam. Duvardan sekiyor.
Mete kalktı ya. Saatler tatil. <laughs>
Bay bay.